Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Burak Kol ben. Bugün ATAKUM YENİMAHALLE'de bulunan 2+1 dairelerin çekimini yapmak için geldik. Gördüğünüz gibi daire girişinde hemen burada banyo, mutfak ve salon bizi karşılıyor. Salonu şöyle gösterdiğimiz zaman şöyle güzel mütevazi bir 22-23 metrekare civarında bir salonu bulunmaktadır. Hemen yanında bir mutfak. Mutfak dolapları takılmaya başlamış. Bir ay sonra teslim edecekler daireleri. Şöyle balkonu da göstereyim. Gördüğünüz gibi. Devam ettiğimizde burada banyosu ve hemen karşısında da bir çamaşır makinesi ve kurutma makinesi koyabileceğiniz bir alan. Devamında burada bir çocuk odası bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi. Burada küçük bir balkon var. Çamaşır asma balkonu diyebiliriz. Küçük bir balkon. Son olarak yatak odasını göstereceğim. Gördüğünüz gibi ebeveyn banyolu bir yatak odası var. Şöyle. Burada da kapıyı açtığımız zaman daha bitmemiş içi ama şuraya lavabo, tuvalet ve buraya da bir duş yeri koyacaklar. Yaklaşık 87-88 metrekare bulunan dairemiz bir ay sonra teslim edilecektir. 19 Mayıs Bulvarı'nın hemen üstünde bulunmaktadır. Dairelerle alakalı daha detaylı bilgi almak için Evilla Gayrimenkul arayabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.